Hamile kalmamanın bir yolu yok mu?
Bir tane var.
Söylesene, 10 sene ilkokula devam etmem gerekse de yaparım.
Bir leylekle anlaşırsan o senin yerine doğurabiliyor.
Ama hemen umutlanma. Bak babam yıllardır gezinmiş liman liman bir leylekle anlaşsın diye ama başaramamış.
Of ya, ben niye erkek çocuk olarak doğdum ya?
Hadi çocuklar doğru ders çalışmaya.
Arzu, yalnız kalıp biraz konuşmak istiyorum.
Haklısın. Abla, 4 sokak yukarıda bir kırtasiye açılacaktı. Git bak bakalım açılmış mı? Merak etme, tatlını yemeyiz.
Arzu. Bak bak uçan daire.
Uçan daire mi?
Ya.
Nerede?
İşte bak bak gidiyor bak ışıl ışıl. Koş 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 koş. Timuçin'in son çocuğumuz olacağı konusunda anlaşmıştık diye hatırlıyorum.
Ne yani, fikrimi değiştirmiş olamaz mıyım? Faruk, çocuklar çok çabuk büyüyorlar. Yarın öbür gün çıkıp gidecekler. Ne yapacağız biz o zaman?
O zaman seyahate çıkarız. Yani hayalini kurup da yapamadığımız şeyleri yaparız.
Ne gibi mesela?
Mesela yolculuk yaparız. Uçakla, gemiyle, yürüyerek. Sonra yolculuğa çıkarız.
Ay Faruk. Lütfen beni anlamaya çalış. İş işten geçmeden, her şey için çok geç olmadan bir bebek sahibi daha olmak isteyebilirim. Ve senden istediğim tek şey bana bir parça anlayışlı davranman.
Peki.
Ay haklıymışsın enişte, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Aa böyle her tarafından rengarenk ışıklar saçıyor, görmen lazım, gel gel. Abla, istiyorsan doğurabilirsin ama babasını ben seçeceğim.